Arkadaşlar ben Beril'i bulamıyorum. Nerede acaba?
Başlayalım.
Neymiş bakalım o tuval, bize gösterir misin?
Baba baba de göster anne öyle.
Gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Beril Balvan. Şimdi bir tuval içerisinde bir sürü kalemler var. Onları yapacağız. Böyle yani.
Başlayabilir miyiz?
Başlayalım.
Neymiş bakalım o tuval, bize gösterir misin?
Ba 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 yedi yedi.
Wow. Çok güzel.
Açalım o zaman.
Açalım. Onun içinde kaç tane kalem var?
Kim bilir?
Kaç tane boya var? Wow, inanmıyorum.
Beni de göster.
Pastel boyalar şurada.
Evet. Böyle.
Evet. Şurada da keçeli kalemlerimiz var.
Anne bunlar bir de bunlar bunlar farklı sanmayın çünkü ikisi, ikisi de aynı.
Evet, ikisi aynı çeşit gibi.
Evet ya.
Şurada da sulu boyamız var.
Açalım mı?
Wow. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Harika.
Şunun gibi bir şey. Hadi o zaman.
Diğer tarafa mı geçelim? Bir de ataç koymuşlar içine.
Evet, ataç.
Hı hı.
Bunun ne olduğunu biz anlayamadık ama bu silki değil mi?
Hı hı. Evet, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Çok heyecanlı. Wow, burada da bir sürü kalem var.
Bakın size tanıtıyorum. Beni de göster anne öyle.
Gösteriyorum. Evet.
Haydi o zaman bunları tanıtayım size. Gördüyseniz okuldan aldım.
<laughs> Bugün okulumuzun ilk günü. Evet. Bu kalın keçeli kalem.
Evet ya. Bu kalınlar bunlar da aynı gibi bir şey değil mi anne?
Şöyle. Evet, bunlara da benziyor aslında ama onlar ince, bunlar kalın.
Size şunu
Onlar da mum boyası gibi sanırım.
Evet. Size
Biraz daha yumuşak boya. Pastelin yumuşak hali gibi.
bakın. Size ben bir tanıtayım şu şeyini. Bakın. Şunu anne
Evet, onları zaten boyarken göstereceğiz.
Harika. Şimdi tuval kısmını tanıtalım mı?
İlk önce bunları tanıtayım anne.
Onlar da kuru boyaları.
Evet.
Evet doğru. Onları unuttum.
Göstereyim. Bak.
Hmm, çok güzel.
Böyle şimdi
Evet. Cetveli de var. Ayrıyeten şöyle gösterelim.
ben şunları, ben şunu hiç şey yapamadım ama babam şöyle yapayım ben.
O normal kurşun kalem. O da kalem tıraş.
Ben
Burada fırçamız var.
bunları şuraya koyalım. Ne diyeyim?
Tamam. Kalem tıraş. Kalem tıraşı tanıtıyor şu an Beril.
Böyle
Bence biz bir an evvel tuvale geçelim. Açalım ve boyamamıza başlayalım. Ne dersin Beril?
bu fırçamız.
Evet, fırçamız. Kalem. He, tamam. Cetvelimizi de yerine koyalım ve tuvalimizi açalım.
Nasıl kapanıyor bu göstereyim size. Şöyle.
Evet. Oturuyor yerine. Açalım şimdi.
Şimdi hadi bakalım annem boyamamızı getirsin. Getir bakalım anne.
Tabii ki. Bir saniye. Buyurun Beril Hanımcığım.
Boyamamızı böyle seçtim ben.
Çok güzel. Onlar nedir?
Tanıtayım size şöyle. Şöyle bir şey.
Kedi galiba.
Evet. Bunlar böyle kedi. Bunlar da kalpler.
Hı hı.
Böyle pamuk şeyleri var. Bir de gökkuşağı var yani.
Pamuk mu? Ee, aslında onlar bulut ve bulutların arasından gökkuşağı çıkmış. Ve üstünde kediler var.
Evet.
İnanmıyorum. <laughs> Evet, şimdi başlayalım mı?
Sığmadı. Sığmadı. Sığmadı.
Tamam, onu o zaman keselim. Al bakalım makası. Birazcık küçült.
Şuradan keseyim değil mi?
Evet, bence oradan işaretle. Nereden keseceğini dümdüz bir şekilde kes. Heh, oradan mı? Bakın arkadaşlar, cetvelle koyup düz bir şekilde kesebilirsiniz siz de. <laughs> Aslında önce cetvelle çizmen gerekiyordu orayı. Çizip kessen daha düzgün olurdu. Ama bu bir tecrübe oldu sana.
Evet artık geçti anne.
Tamam. Devam edelim.
Geçti sana anne.
Geçti. Tuvalimizi kaldıralım. Bir oraya da tanıtalım arkadaşlar. Orayı görmedi daha.
Anne bu çok küçük oldu ama.
Tamam olsun. Yukarıya mandallayacağımız için sıkıntı olmayacak. Bence bir tuvalimizi açalım. Bir tanıtalım. Ne dersin?
Açtık ya. He.
Evet. Şu kısmı tuval oluyor yani.
Makası gönderelim.
Resim yapma, boyama kısmımız. Onu da bir kaldıralım bakalım. Evet. Dayama yerleri var.
Resmi ters yapıştırmana gerek yok. Ben seni önden çekeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar ben Beril'i bulamıyorum. Nerede acaba? Şöyle bir arkasına bakalım. Aa, Beril ne yapıyorsun ya? Saklanmışsın. Ay sen çok sevdin galiba onları. <laughs>
İyi mi?
Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Keçeli kalemlerden mi başlıyoruz?
Evet, keçeli.
Tamam, şöyle göstereyim.
Kapanıyor.
Şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Beril'in resmini tutturduk, mandalladık ve boyamaya başladık.
Şuradan geçirebilirim. Şöyle fırçamız. Fırçamız pembe oluyor değil mi anne?
Hı hı.
Hadi.
Evet, önce suya batırıyoruz değil mi?
Harika boyayacağını biliyorum ama arkadaşlar. Gelin yapalım.
Hangi rengi seçiyorsun bize?
Pembe seçiyorum size.
Biraz ıslatmak lazım çünkü daha yeni kullanıyoruz. Bir, bir kere daha ıslat istersen daha iyi olsun.
Aynen. Çok alayım bize.
Wow.
Wow. Ben inanamadım böyle.
Sakin ol. Wow, şimdi oldu. Hadi boyayalım.
Boyayalım.
Onunla kedileri boya bence.
Bence de.
Aa, çok güzel boyuyor.
Oo!
İnanmıyorum.
Anne.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yani doğruyu söylemek gerekirse en güzel sulu boya gibi.
Evet.
Keçeli boyalarını da ben çok sevdim. Sen Beril?
Ben istedim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çıkartalım şunu şöyle. Bu arada rujumu gösterdiysem şey ruju bu.
Hı hı.
Değil mi?
Göster. Silgi.
Silgi.
<laughs> Peki Beril, öneriyor musun tuvalini?
Öneriyorum.
Herkes alsın değil mi? Bu arada arkadaşlar biz bunu Trendyol'dan baktık. Bir sürü araştırdık. Ama Trendyol'da birazcık pahalı geldi. Daha sonrasında Temu'dan aldık bunu arkadaşlar. Neredeyse yarı fiyatına aldık. Ee, siz de bence o şekilde faydalanabilirsiniz. Beril, son sözün nedir?
Son sözüm, tuvalimizi kapatalım bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben de gidiyorum.
Aa, nereye gitti? <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.